Güzel ülkemin güzel insanı kanalıma hoş geldin. Ben Türkçe öğretmeniniz Ersin Gündoğdu. Umarım iyisinizdir. Bugün yine sizlerle ÖSYM'nin tuzakları ve bu tuzakların püf noktalarını aktarmaya çalışacağız. Hazır mıyız? O zaman vira bismillah deyip başlıyoruz. Haydi bakalım, bana odaklanın. Evet, bugünkü tuzağımız ne, nedir olacak? Yani öğretmenim ne demek istiyorsunuz? Derslerde öğrendiğimiz bazı kavramların eş anlamlarını sizlere aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar derslerde isim olarak öğrendiğimiz kavramın eş anlamlısını sınavlarda bizlere ad olarak sorabilirler. Peki ad neydi? Bana odaklan bakalım. Varlıkları, kavramları ve durumları karşılayan sözcüklere ben ne diyorum? İsim diyorum. Bak ne dedim? Varlıkları, kavramları ve durumları karşılayan sözcüklere isim diyorum. İsimlerin en önemli özelliği isme gelen bütün çekim eklerini alırlar. İsimler cümlede, bana bak, İsimler cümlede farklı tür ve görevlerde kullanılabilir. İsimler cümlede farklı tür ve görevlerde kullanılabilir. İkinci başlığımız derslerde zamir olarak öğrendiğimiz konunun eş anlamlısını unutmuyoruz. Nedir? Adıl. Bak adıl diyorum, ad gibi. Zamir neydi? Hatırlatalım isterseniz. Tek başına anlamı olmadığı halde geçici bir süreliğine isim gibi kullanılan, isimlere elçilik eden sözcüklere ben ne diyorum? Zamir diyorum. İsimlerin yerine geçtiğinden dolayı ismin yapması gereken her şeyi zamirlerde yapabilir. Ne diyorum? Ali bana odaklan diyorum. Ali yok et. O bana odaklansın diyorum. Ne diyorum? Bak o sözcüğün tek başına anlamı olmadığı halde geçici bir süre ne yapıyor? İsmin yerine geçiyor. Zamirin eş anlamlısı neymiş? Adıl. Yine devam edelim. Üçüncü bir başlığımız, tuzağımız. Derslerde sıfat olarak öğrendiğimiz kavramın eş anlamlısı nedir? Ön addır. Yani sıfat olarak öğrendiğimiz kavramın eş anlamlısı neymiş? Ön ad. Kısaca sıfatla ilgili size bir püf nokta anlatayım. Ön ad. Bakın bir sözcüğün sıfat olabilmesi için mutlaka biricik yegane aşkı olan isimle birlikte kullanılmalı ve isimden önce gelmelidir. Sıfat dediğim şey benim birinci sözcüğümdür. Tamlayan konumundadır. Bu terbiyesiz genellikle isme gelen çekim eklerini almaz. Sıfatla isim arasına herhangi bir noktalama işareti gelmez. Bunlara lütfen dikkat edelim. Yine devam edelim. Derslerde zarf olarak öğrendiğimiz konunun eş anlamlısını unutmuyoruz. Eş anlamlısı nedir? Belirteçtir. Belirteç. Bak zarfla ilgili ufak bir hatırlatma yapalım. Zarfın sonundaki, bak zarfın sonundaki F sana fiili çağrıştırsın. Zarfın biricik yegane aşkı kimdir? Fiildir. Eğer soruları fiile soruyorsanız, genellikle fiile sorarsanız zarf Fiile sorarsanız isimdir. Devam ediyorum. Yine derslerde öğrendiğimiz bir kavram olan edatın eş anlamlısını unutmuyoruz. Eş anlamlısı nedir? Hatırlat bakalım. İlgeç, değil mi? İlgeç. Edatların en önemli özelliği sadece önceki sözcüklerle ilgi kurar. Sadece önceki sözcüklerle ilgi kurar. Genellikle cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamı bozulur. Yine genellikle farklı tür sözcükler arasında anlam ilgisi kurar. Her zaman edat olanlar, adam gibi adam olanlar, mert olanlar, gibi, için, kadar, göre, üzere. Tekrar et. Gibi, için, kadar, göre, üzere. Daima ve her zaman edattır. Arkadaşlar yine derslerde fiil olarak öğrendiğimiz kavramın eş anlamlısını unutmuyoruz. Fiilin eş anlamlısı nedir? Hatırlat bakalım Ersin Hocana. Eylemdir. Nedir fiiller? İş, oluş, hareket bildiren sözcükleri ben fiil diyorum. Arkadaşlar derslerde ek fiil olarak öğrendiğimiz konunun, ek fiil olarak öğrendiğimiz kavramın eş anlamlısı nedir? Ek eylemdir. Ek eylemdir. Peki öğretmenim ek fiil neydi? Gençler ek fiilin iki temel işlevi vardı. Bir, isim soylu sözcükleri yüklem yapar. İki, basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine derslerde fiilimsi, fiilimsi, fiilimsi olarak öğrendiğimiz kavramın eş anlamlısı nedir? Hatırlat bakalım Ersin Hocana. Eylemsi olacak değil mi? Eylemsi, fiilimsi, eylemsi. Peki eylemsi neydi? Imsi. Bak Türkçe'de ımsi ekinin özelliği ona yakın, onu çağrıştıran, ona benzeyendir. O zaman fiilimsi bak ımsi. Fiile benzeyen, fiili anımsatan, fiile yakın. Ancak kip ve kişi ekini almayan sözcüklere ben ne diyorum? Fiilimsi diyorum. Yine derslerde isim fiil olarak öğrendiğimiz kavramın eş anlamlısını unutmayalım. Nedir? Ad fiildir. Ad eylemdir. Ad eylem. Ad fiil olarak lütfen unutma. Derslerde yine sıfat fiil olarak öğrendiğimiz, sıfat fiil olarak öğrendiğimiz kavramın eş anlamlısını unutma. Söyle bakalım. Ortaçtır değil mi gençler? Ortaç. Ortaç. Yine derslerde öğrendiğimiz bir konu olan zarf fiillerin eş anlamlısını unutmuyoruz. Zarf fiillerin eş anlamlısını unutmayalım. Nedir zarf fiilin eş anlamlısı? Söyle bakalım Ersin Hocana. Bağ fiil. Ulaç fiiller. Gençler bunlar lütfen dikkat edelim. Bazen bize hakim olduğumuz bu kavramların eş anlamlısına testlerde ve denemelerde sorulur. Değerli öğrencilerim, bu videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.